Tünaydın, tünaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür, hamdolsun, bin şükür Rabbime. Ben iyiyim. İyiyim, ter içindeyim. <laughs> Yine hava çok sıcak, hep aynı şeyi söylüyorum ama. Şimdi evimin halini göstereceğim. Saat 1, Müge Anlı yeni bitti. Ben bir sabah kahvaltı hazırlığı gösterdim. Çünkü torunum ve gelinim köyden gelmişti. Onları kahvaltıya çağırdım. Şöyle çekeyim kendimi. Ondan sonra onları şimdi evlerine gönderdim. Torun girdi bu eve. 4 yaşında bir çocuk girdi. Evin halini göstereyim. Bir de torunuma hediyeler almıştım. Onları size göstermek istiyorum. Onlar giderken götüremediler. Bu sıcakta taşıyamazlar yani. Babası akşam gelince alacak. Buraya uğrayacak oğlum. Akşam bunları vereceğim. Bisiklet falan aldım. Onu ne kadar sevindi, ne kadar sevindi. Torunumu çekmek istemiyorum. Özellikle de çekmedim. Yoksa hediyeleri gösterdiğim zamanki sevincini çekebilirdim ama bir iki kere çektiğimde torunuma nazar değiyor. Sürekli hasta oluyor. Yani torunum diye demeyeyim. Çok tatlı, çok güzel bir kız. Onun için özellikle çekmedim. Şimdi hem evimin halini göstereceğim size. Bugün temizlik yapacağım. Mecburen yapacağım. Yani ev o halde ki <laughs> Asya buradan fırtına gibi girdi çıktı. Şimdi hem evimin halini göstereyim. Nasıl, neden temizlik yapmak zorundayımı göstereyim. Hem de torunuma aldığım hediyeleri size de göstermek istiyorum. Akşam babası götüreceği için burada kaldılar. Siz de bahaneyle görmüş olursunuz. Şimdi Torunuma bu bisikleti aldık. Henüz kendisi 4 yaşında ama ben biraz daha büyüyünce de binebilmesi için torunumun yaş günü Eylül'ün 16'sında. Bakar mısınız ama çok tatlı değil mi? Torunum bunu gördü, çıldırdı, çıldırdı sevinçten. Ama tabii binemeyecek. Ben daha önceden daha erken vereyim dedim. Siz bu videoyu ne zaman seyredersiniz onu bilemiyorum. Ama yani havalar güzelken binsin. Eylül'ü beklemeyelim diye şimdiden verdik hediyesini. Çok güzel, bunu görünce bayıldı. Şurada da göstereyim. Burada yani tabii onun dizliklerini falan da aldık. Tam takım aldık. Böyle dizlikleri mizlikleri var burada. Şöyle kollukları, dizlikleri. Kaskı var. Tam teşkilat binsin diye. Ay şunu görmüştüm. Çok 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 hoşuma gitti. Bunun içinde beslenme çantası var. Açmayayım şimdi ya. Bu bir okul çantası. Asya'nın pek çok okul çantası var ama bu böyle bir sırt çantası yani. Çok güzel. Ben çok hoşuma gitti. Okula gittiğinde kullansın. Şimdi annesi kaldırır. Daha benim torunum çok küçük. Kreşe gidiyor. Aslında gitmiyor. Bu pandemiden dolayı kreş işi de yattı. İşte geçen gün aldığımda şey yapmıştım. Çekememiştim. Kaldırdık diye. Bu bluzuydu. İşte onları gelince verdim. Bu da benim aldığım şorttu. Bunu da bayıldı. Kuzum bayıldı. Güle güle giysin. Bunu ben aldım, böyle bir takım yaptım ona. Biz şimdi yaz günü giysin diye erkenden verdik. Yoksa onun yaş gününe daha 2 hafta var. Bir de şunu şöyle göstereyim. Bu da halası, benim kızım Şebnem'in aldığı hediyesi şortu. Bunu göstermiştim orada alırken. LC Waikiki'den almıştık hatırlarsanız. Bu da üzerinin bluzu. Güle güle giysin benim dünya güzeli torunum. Şurada da maskesi, bir de gözlüğü vardı, gözlüğünü taktı. Maskesi yıkanacak tabii, onun için takamaz. Hello Kitty, bunu da ben almıştım. Bir tane daha gözlük vardı. Maalesef açarken kırdı. Kırdığı için onu gösteremiyorum. Şimdi Asya'ma aldığımız hediyeler bunlardı. Köyden geldiğinde bunları gördü. Sevinçten çıldırdı. Zaten amaç benim güzel torunumu sevindirmekti. Şimdi şu evin haline bir bak. Bunları toplayacağım da. Yani bu evden bir çocuk geçti. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz, görüyorsunuz dağınıklığımı. Şimdi ay şöyle bir çekeyim. Bunu da nereye kaldıracağım akşama kadar hiç bilmiyorum. Temizlik yapacağım. Yani bu odam böyle işte. Toz moz alınacak. Biraz dağınıklığı var. İstersen ah şurası korkunç derecede.
Kirli, kirlendi. Yani bu çiçekler vardı işte, çiçekler kurumuş, onları kaldırdım. Yerlere döküldüler, onları temizleyeceğim. Abimin deyimiyle biberonum. Su kabım, çok susadım. Sürekli su içiyorum. Şimdi ben bu evi temizleyeceğim arkadaşlar. Yani yapabileceğim bir şey yok. Temizleyeceğiz. Bu ev temizlenecek akşama kadar. Ben temizledikten sonra size gösteririm. Ama şu bisikleti, ya sevincini keşke size gösterebilseydim. İlk gördüğünde attığı çığlıkları. Güzel kuzum benim, biricik Asya'm. Benim tatlı torunum. Onun gülüşleri her şeye değer. O gülsün diye her şeyi yapabilirim yani. O kadar seviyorum tatlımı. Neyse ben işe başlayayım. Gene çok konuştum. Ay dur bir mutfağımın halini de göstereyim size. Birlikte bir mutfağa gidelim. Ah, mutfağımda maalesef bu halde. Mutfağımı da temizlemem gerekiyor. Yani evi komple temizleyeceğim bugün çünkü çok dağıldı. Şimdi bana kolay gelsin. Anca yaparım ben akşama kadar. Ben temizliğe artık siz de ne yaparsınız bilmiyorum. Televizyonumu da kapattım. Açarım şimdi bilgisayarımdan müziğimi. Şu da tripodum. Ve evimin dağınıklığı, evimin dağınıklığı. Ay bu ev adam olur mu acaba ya? Ay çok berbat. Neyse yaparız. Allah sağlık sıhhat versin. Ben hallederim akşama kadar. Merhaba. Tekrar. İşim bitti. Ha, saat oldu 4:30. Ben yine bir soda içeceğim. O kadar, o kadar, o kadar, o kadar içim yandı ki. Oh. Bu da bunda kalmış. Neyse. İşimi bitirdim. Şunu ben bir çöpe atayım bir saniye. Ay içeriye bir gidelim görelim. Ay çok yoruldum vallahi. Bisikleti böyle araya koydum. Oğlum gelince akşam. Oh, şey yap, götürecek ya, aralıkta dursun dedim. Şöyle koyayım. Ay evimi sildim, süpürdüm. Derledim, topladım. Biraz yoruldum ama değdi, burası da aynı öyle. Derli toplu duruyor. Ay her gün aynı iş, her gün aynı iş yapıyorsun, yapıyorsun. Aynı iş, neyse odaya geçeyim, oturayım da azıcık sohbet edelim. Vantilatörümü de böyle koydum, odaya getirdim. Çok sıcak, ne yapayım? Vallahi Asya'm her yeri batırmış, azıcık şunu içeyim. Ay yine yoruldum. <laughs> İçim yandı. Çok sıcak ve her gün biraz daha sıcak hava. Eylül ayına girdik ama bilmiyorum, havaların hiç serinlemeye niyeti yok. Gerçi serinlemesin, ben gece sıcakları hariç gene idare ediyorum da gece sıcak olunca zor oluyor. Ben sıcak seviyorum ama bazen çok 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 bunaltıyor. Neyse. Bugün de böyle geçti. Akşam oldu. Kızım gene bugün geç gelecek. O bunlar vardiyalı çalışıyor. Bugün gene 11.30 gibi falan gelir. O zamana kadar gene yalnızım. Yemek yapmayacağım. Vallahi sabahtan yaptığım patatesten falan biraz arttı. Bir çay koyarım. O patates üstüne bir yumurta kırarım. Patates omlet. Bana yeter. Belki de yapmam hiçbir şey. Zaten açlıkta hissetmiyorum. Ben öğlen yemeği yemiyorum. Sadece sabah ve akşam. Acıkmıyorum yani, bilmiyorum. Bakmayın böyle hani kiloluyum ama vücudumda daha çok ödem var galiba. Ay, yorulmuşum. Gerçekten yorulmuşum. Yine ojelerimi falan değiştirdim. Dediğim gibi bu ojeleri etrafına dağıtmadan süren kadınlara hayranım. <laughs> Ben bir oje sürüyorum, 15 dakikada etrafını temizlemeye uğraşıyorum. Bugünüm de böyle geçti. Ama iyi oldu. Torunumu gördüm, sevdim, özlemişim. Bir haftadır yoktu ama o bir haftada. Gel Çakıl. Kuzum oradan bana bakıyor. Gel anneciğim. Gel kızım. Ay kıyamam sana ben. Neyse azıcık Asya'mı sevdim. Hediyelerini verdim. O da sevindi. Bize de iyi oldu. Bugünkü vlogu fazla uzatmak istemiyorum. Biraz az olsun ya. Zaten çok şey yapmak istemiyorum. Ha, aklıma gelmişken. Şimdi buraya kadar seyredip seyretmediğinizi anlayacağım. Şifre vereceğim. Şifremiz misal ne olsun? Boncuk. Yorumlara boncuk yazan herkesin videosuna gideceğim. Yazmayan hiç kimseye gitmeyeceğim. Bundan sonra böyle. Videonun içinde şifre olacak. Unutmazsam tabii, ben her zaman her şeyi unutuyorum. Şifremiz boncuk. Yazarsanız yorumlara bunu yazan herkesin videosuna gideceğim. Yazmayanlar demek ki izlememiş. Gitmeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Artık videoma bir dakika gelenlere bana gel, yine gel, son videoma gel gibi davetli yorum yapan hiç kimseye gitmeyeceğim. Ben çok fazla izlenmeyi istemiyorum. Emeğime saygı gösterilsin istiyorum. Ben sizin emeğinize saygı gösteriyorsam siz de benimkine gösterin. Sonuna kadar izleyin.
Beni sonuna kadar izleyen herkesin videosuna gideceğim. Oraya ay videon çok güzel olmuş, ay süper olmuş, bilmem ne olmuş diyen ama videoyu hiç izlemeyen hiç kimseye gitmeyeceğim. Hiç kimse kusura bakmasın. Bunu da söylemek istedim. Hiç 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 uğraşmayacağım. Artık çünkü benim de vaktim kıymetli. Görüyorsunuz akşama kadar evimin işi gücü, ben 24 saat bilgisayar başında duramam. 24 saat bilgisayar başında durup 200 kişiye gidip karşılığında hiçbir şey almıyorsam uğraşmayacağım yani. Kimsenin gücüne gitmesin. Kimse kusura bakmasın. Ama artık böyle. Şifrelerimin sonuna doğru, videolarımın sonuna doğru bir şifre vereceğim. Onu yorumlarda yazmalarını bekleyeceğim. Yazanlara gideceğim. 3 kişi 5 kişi hiç önemli değil. Benim için en kıymetli kişiler de onlar olacak. Bugünkü şifremiz boncuk. Alta boncuk diye yazan herkesin videosuna gideceğim. Bu kadar yani. Yine atarlandım. <laughs> Sürekli atarlanıyorum. <laughs> Soda dışı çok iyi geldi. Çok yanmışım. Neyse, şifremizi de verdiğimize göre bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Artık bu saatten sonra ben biraz dinleneyim, biraz kitap okuyayım. Biraz da arkadaşlarım videolarını seyredeyim. Zaten akşam olmuş. Şurada ne kalmış? 4.30 olmuş saat. Benden bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.